Cehennem ateşi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ettiği ve senetleriyle bize kadar ulaşan bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala cehennem ateşine tam bir yıl yanmasını emretti. Nihayet ateş kıpkırmızı oldu. Ardından 1000 yıl daha yanmasını emretti ve cehennem ateşi bembeyaz kesildi. Sonra 1000 yıl daha yanmasını emretti ve simsiyah oldu. Şimdi cehennem ateşi karanlık bir gece gibi simsiyahtır. Rivayet edildiğine göre Yezid bin Mürşid'in gözyaşları hiç dinmez, durmadan ağlardı. Kendisine bunun sebebi sorulduğunda şöyle cevap verdi. Şayet Allah Teala bir günah işlemem sebebiyle ebediyen bir hamama hapsetmekle tehdit etseydi, elbette hiç durmadan ağlamam gerekirdi. Allah Celle Celaluhu işlediğim günahlar sebebiyle 3000 senedir kızdırmakta olduğu ateşle beni tehdit etmişken ben nasıl ağlamayayım? Cehennem vadilerindeki hayvanlar. Mücahit rahmetullahi aleyh'ten senetleriyle bize kadar ulaşan bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Cehennemde içinde iri yarı deve boynu kalınlığında yılanlar ve siyah katırları andırır büyüklükte akrepler olan kuyular vardır. Cehennem ehli ise ateşin yakıcılığının şiddetinden korunmak için onlara koşarlar. Bu yılanlar ve akrepler onları yakalayıp tepeden tırnağa derilerini yüzerler. Onlardan ancak yine ateşe koşanlar kurtulur. Abdullah bin Cübeyr radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cehennemde öyle yılanlar vardır ki onların kalınlığı neredeyse deve boynu kadardır. Onlar bir kere ısırdıkları zaman bunun acısı tam 40 yıl devam eder. Yine cehennemde akrepler vardır ki büyüklüğü katır kadardır. Bir kere soktuklarında bunun acısı tam 40 yıl devam eder. Rivayet edildiğine göre İbn Mesud radıyallahu anh demiştir ki, sizin şu dünyadaki ateşiniz cehennem ateşinin 70 parçasından biri kadardır. Şayet cehennem ateşinden bir parça denize 2 defa daldırılıp çıkarılsaydı, artık hiçbir surette ondan, denizden faydalanamazdı. Mücahit rahmetullahi aleyh demiştir ki, sizin şu ateşiniz var ya, cehennem ateşinin şiddetinden Allah'a sığınmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur.
Cehennem ehlinden en hafif azaba uğrayana ateşten bir çift ayakkabı giydirilir. Bu ayakkabılar o kişinin beynini kanatır. Kafası adeta kaynayan bir tencere gibi olur. Kulakları ve dişleri kor ateş gibi, göz kapakları kızgın alev gibidir. Bütün iç organları ayağının dibine dökülür. O kendisi cehennemde en ağır azap gören kişi zanneder fakat o azabı en hafif olanlardır. Amr bin As radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Cehennem halkı Malik adlı meleği yanlarına çağırdılar. Malik onlara tam 40 yıl cevap vermedi. 40 yıl sonra onlara siz burada ebedi olarak kalacaksınız. Zuhruf 43 Taksim 77 der. Bunun üzerine cehennem ehli Rablerine dua ederek ey Rabbimiz bizi buradan çıkar, dünyaya geri gönder. Eğer bir daha kötülük yaparak cehenneme dönersek muhakkak ki biz zalimlerdeniz. Mü'minun Suresi 23 Taksim 107 derler. Dünyanın yaratılışından yok oluşuna kadar geçen sürenin iki misli zaman geçene kadar onlara cevap verilmez. Daha sonra Allah Celle Celaluhu onlara alçaldıkça alçalın orada. Bana karşı konuşmayın artık. Mü'minun Suresi 23 Taksim 108. Amr bin As radıyallahu anh der ki, Allah'a yemin olsun ki onun bu sözünden sonra hiçbir kimsenin sesi çıkmaz. Sadece cehennemin adeta evveli eşek anırmasına, sonuysa inlemesine benzer bir uğultu ve iniltisi duyulur. Katade rahmetullahi aleyh demiştir ki, Ey insanlar! Sizin bu ateşten kaçacak bir yeriniz mi var? Yahut buna dayanabilecek kadar sabrınız var mı? Şunu unutmayın ki Allah'a itaat etmek, cehennem ateşine sabretmekten daha kolaydır. O halde Allah'a olan kulluğunuzu yerine getiriniz. Anlatıldığına göre cehennem halkı 1000 yıl umutsuzluk ve hüzün içinde bekler. Daha sonra onlar, biz dünyada sabrettiğimiz zaman arkasından bize bir çıkış yolu gözükürdü derler ve 1000 sene daha sabrederler. Fakat azapları hiç eksilmez. Şimdi sızlansak da sabretsek de birdir. İbrahim Suresi 14 Taksim 21 derler. Bu sefer Allah Teala'ya yalvarıp yardım isterler. Azaplarının hafifletilmesi ve susuzluklarının giderilmesi amacıyla yağmur yağdırılması için dua ederler. Bunlar bu halde tam 1000 yıl yalvarırlar. 1000 yıl sonra Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam'a onlar ne istiyorlar diye sorar.
Cebrail, ey Rabbim, siz onların ne istediğini daha iyi bilirsiniz. Onlar yağmur yağdırılmasını istiyorlar, der. Bunun akabinde onların üzerine kırmızı bir bulut belirir. Herkes ondan yağmur yağacağını zanneder. Ancak üzerlerine katır büyüklüğünde akrepler yağar. Bu akrepler onlardan her birini ısırdığında acısı tam 1000 yıl dinmez. Bundan sonra cehennemlikler 1000 yıl daha yağmur yağdırılması için dua edip yalvarırlar. Bunun üzerine tepelerine siyah renkli bulutlar belirir. Herkes işte bunlar yağmur bulutları derken üzerlerine yağmur yerine deve boynu kalınlığında yılanlar yağar. Bu yılanlar bir ısırdıklarında verdikleri acı tam 1000 yıl dinmez. Bu anlatılanlar şu ayet-i kerimede özetlenmiştir. İşte yapmış oldukları bozgunculuktan, küfür ve isyandan dolayı onlara azap üstüne azap veririz. Nahl Suresi 16 Taksim 88. Cehennem azabından kurtulup Allah Teala'nın müjdelediği mükafatlara kavuşmak isteyen kimse, ona itaat ve ibadet ederken dünyanın çeşitli bela ve musibetlerine sabretmesi gerekir. Günahlardan ve dünyanın şehevi arzularına kapılmaktan uzak durmalıdır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi, cennet nefsin hoşlanmayacağı, cehennemse nefsin hoşuna giden şeylerle çevrilidir. Fakih Ebu Leys Semerkandi rahmetullahi aleyh der ki, senetleriyle bize kadar ulaşan ve Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Allah Celle Celaluhu Cebrail'i yanına çağırır ve onu cennete gönderir. Cennet ehli için hazırladıklarımı görmek için oraya git, bak der. Cebrail aleyhisselam gider ve gelir, Allah Celle Celaluhu'ya, İzzetine ve celaline yemin olsun ki oranın nimetlerine duyan herkes muhakkak oraya girmek isteyecektir der. Allah Teala cennetinin etrafının nefsin hoşlanmayacağı şeylerle çevreledikten sonra Cebrail aleyhisselama şimdi git ve tekrar bak der. Cebrail aleyhisselam baktıktan sonra geri gelir ve İzzetine ve celaline yemin ederim ki oraya kimsenin giremeyeceğinden korkuyorum der. Allah Teala daha sonra Cebrail'i cehenneme gönderir ve oraya bak ve cehennem ehli için neler hazırladığımı gör der. Cebrail cehennemi gördükten sonra geri gelir ve İzzetine ve celaline yemin olsun ki orayı duyan hiç kimse buraya girmek istemez der. Bundan sonra Allah Celle Celaluhu cehennemin etrafını nefsin hoşuna giden şeylerle çevreler ve Cebrail aleyhisselama tekrar git ve bak der. Cebrail gider ve döndüğünde Allah Teala'ya şöyle der.
İzzetine ve celaline yemin olsun ki herkesin oraya gireceğinden korkuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizler cehennem hakkında ne kadar konuşursanız konuşun, o sizin anlattıklarınızdan çok daha dehşetlidir. Ebu Leys Semerkandi rahmetullahi aleyh der ki, senetleriyle bize kadar ulaştığına göre Meymun bin Mihran radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Muhakkak cehennem onların hepsine vaat olunan yerdir. Hicr suresi 15 Taksim 43. İşte bu ayet inip de Selman-ı Farisi radıyallahu anh bu ayeti işitince ellerini başının üzerine koydu ve kaçıp gitti. 3 gün kimse onu görmedi. Nihayet 3. gün sonunda kendinden geçmiş bir halde getirildi. Yezid Rekkaşi rahmetullahi aleyhin rivayet ettiğine göre sahabeden Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına her zaman geldiği vakitten başka bir vakitte gelmişti. Adeta Cebrail'in rengi atmıştı. Resulullah Cebrail'e neyin var, neden rengin solmuş diye sordu. Cebrail, ey Muhammed, senin yanına Allah Teala'nın cehennemin körüklenmesini emrettiği bir vakitte geldim. Cehennemin hak, kabir azabının hak ve Allah'ın azabının her şeyden daha büyük olduğunu bilen bir kişi, bunlardan emin olmadığı müddetçe rahat olabilir mi? Dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Cebrail, bana cehennemi anlat dedi. Cebrail aleyhisselam şöyle anlattı. Allah Teala ateşe tam bir yıl yanmasını emretti ve nihayet ateş kıpkırmızı oldu. Ardından 1000 yıl daha yanmasını emretti ve ateş bembeyaz kesildi. Sonra 1000 yıl daha yanmasını emretti ve ateş simsiyah oldu. Şimdi karanlık ve simsiyahtır. Artık bundan sonra onun ne alevi ne de koru sönmez. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah adına yeminle söylüyorum ki, şayet cehennemden iğne ucu kadar bir delik açılsa, bu delikten gelen ateşin hararetiyle bütün dünya halkı yanıp kül olurdu. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah adına yeminle söylüyorum ki, Allah Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim'de de belirttiği o cehennem zincirlerinden yarım metresi dünyadaki dağlardan birinin üstüne konsa, yerin 7 kat altına kadar her yeri eritirdi. Yine seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yeminle söylüyorum ki, şayet cehennem ehlinin giydiği elbiselerden biri dünya semasına asılsaydı, onun kötü kokusundan ve sıcaklığından ötürü bütün canlılar ölürdü. Yine seni hak peygamber olarak gönderene yemin olsun ki, şayet cehennem ehlinden azaba uğrayan biri dünyanın batısına konsa, onun maruz kaldığı azabın şiddetinden doğudaki insanlar kavrulurdu.
Cehennem ateşi çok şiddetlidir. Kuyuları derindir. Oranın zinetleri kızdırılmış demirdendir. İçeceğin irin ve kaynar sudan ibarettir. Elbiseleri ateşten bir parçadır. Cehennemin 7 kapısı vardır. Her kapının içinde erkekler ve kadınlar için ayrılmış bölmeler bulunur. Bu sırada Resulullah Efendimiz Cebrail'e cehennem kapıları bizim kapılarımız gibi midir diye sordu. Cebrail şöyle anlattı. Hayır, onlar devamlı açıktır. Bazı kapılar bazısından daha aşağıda bulunur. Bir kapıdan diğerine geçiş vardır ve arasındaki mesafe 70 senedir. Aşağı doğru inildikçe her katın sıcaklığı bir yukarıdakine göre 70 kat daha artar. Allah'ın düşmanları cehenneme sürülürler. Onlar bu kapıları yaklaştıklarında zebaniler ellerinde zincirler ve kelepçelerle onları karşılar. Ellerindeki zincirleri ağızlarından sokup altlarından çıkarırlar. Sonra onların sol elleri boğazlarına sokulup sağ elleri kalplerine kaldırılır. Daha sonra her iki elleri omuzlarının arasından çıkartılıp zincire vururlar. Her insan bir şeytanla yan yana getirilerek kelepçelenir. Yüzleri üzerine sürüklenerek götürülürler. Melekler demir topuzlarıyla onları döverler. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde şöyle buyurmuştur. Izdıraptan dolayı oradan her çıkmak istediklerinde oraya geri döndürülürler ve tadın bu yakıcı azabı denilir. Hac Suresi 22. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Cebrail Aleyhisselam'a bu kapıların içlerinde kimler kalacaktır diye sorar. Cebrail anlatır. En altta münafıklar, Hz. İsa'nın Allah Teala'dan bir mucizeyle gökten indirdiği sofralara rağmen iman etmeyen halkı, Firavun ve ona tapan halkı bulunur. Bu tabakanın ismi Haviye'dir. İkinci katta müşrikler bulunur ve buraya da Cahim denilir. Üçüncü katta Sabiler, yıldızlara tapanlar bulunacaktır. Onların kalacağı yerin adı da Sakar'dır. Dördüncü katta İblis, ona tabi olanlar ve Mecusiler bulunur. Bu tabakaya Leza denilir. Beşinci katta Yahudiler olacaktır. Buraya da Hutame denir. Altıncı tabakaya ise Hristiyanlar girecektir. Buranın ismi de Sair'dir. Cebrail aleyhisselam utancından dolayı bundan sonrasını anlatmadı. Resulullah ona, yedinci tabakada kimler olacaktır? Onları bildirmeyecek misin dedi. Cebrail, ey Muhammed, onu bana sorma diye karşılık verdi. Resulullah ise tekraren, ey Cebrail, olmaz, bana bu katta kimler olacağını da anlat dedi. Bunun üzerine Cebrail, ümmetinden büyük günah işleyip de tövbe etmeden ölenler girecektir dedi. Resulullah bu haberi duyar duymaz kendinden geçti. Cibril Emin, Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın ayılıncaya kadar onun başını kucağında tuttu.
Resulullah ayılınca, ey Cebrail, başıma gelen hadise çok büyük, mahzunum. Gerçekten ümmetimden cehenneme giren olacak mı? Dedi. Cebrail aleyhisselam, evet, ümmetinden büyük günah işleyenler cehenneme girecek dedi. Bunun üzerine Resulullah ağlamaya başladı. Cebrail de onunla birlikte ağladı. Daha sonra evine giderek bir müddet dışarı çıkmadı. Sadece namaz için mescide gidip geliyordu. Kimseyle konuşmuyordu. Namaza durduğunda ağlamaya başlıyor ve her namazın peşinden Rabbine yalvarıyordu. Böylece 3 gün geçti. 3. gün Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh geldi ve Resulullah'ın kapısının önünde durdu. Esselamu aleyküm ey rahmet evinin halkı. Resulullah'ı görmek için izin var mı diye sordu. Fakat içeriden cevap veren kimse olmadı. Bunun üzerine Hz. Ebu Bekir ağlayarak kapıdan uzaklaştı. Ondan sonra Hz. Ömer radıyallahu anh geldi. Selam verdi ve içeri girmek için izin istedi. Fakat ona da cevap veren olmadı. O da Ebu Bekir gibi ağlayarak uzaklaştı. Daha sonra kapıya Selman-ı Farisi radıyallahu anh geldi. Esselamu aleyküm ey rahmet evinin halkı. Resulullah'ı görmek için izin var mı dedi. Fakat ona da cevap veren biri olmadı. Düşe kalka ağlayarak Hazreti Fatıma'nın evine geldi. Kapısının önünde durdu. Allah Teala'nın selamı, rahmet ve bereketi üzerine olsun ey Resulullah'ın kızı diye seslendi. O sırada Hazreti Ali evde yoktu. Selman radıyallahu anh daha sonra ey Resulullah'ın kızı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günlerdir evden dışarı çıkmıyor. Kimseyle konuşmuyor, kimsenin kendisini ziyaret etmesine de müsaade etmiyor dedi. Bunu duyan Hazreti Fatıma annemiz dışarıda giydiği elbisesini üzerine alıp hemen Resulullah'ın evinin kapısına geldi. Selam verdi ve ey Allah'ın Resulü, ben kızın Fatıma, fakat içeri giremiyorum, kapıyı açınız dedi. Resulullah bu sırada secdedeydi ve ağlıyordu. Kızının sesini duyunca başını kaldırdı ve nasıl olur da gözümün nuru Fatıma benim yanıma gelemiyormuş dedi. Ona kapıyı açın dedi. Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a içeri girip de Resulullah'ın beti benzi sararmış, ağlamaktan ve üzüntüden yüzünün etleri erimiş durumda görünce o da ağlamaya başladı. Ey Allah'ın Resulü! Sana ne oldu da bu hale geldin? Hangi ayet indi de böyle oldun diye sordu. Resulullah, ey Fatıma! Cebrail geldi ve bana cehennemin tabakalarını anlattı. Onun en üst tabakasında ümmetimin büyük günah sahiplerinin bulunacağını bildirdi. İşte üzüntüm ve ağlayışım bu sebeptendir dedi. Hazreti Fatıma, ya Resulallah, ümmetin oraya nasıl girecek diye sordu. Resulullah şöyle buyurdu. Melekler onları yakalayarak cehenneme sürüklerler. Fakat onların yüzleri siyahlaşmaz, gözleri kaymaz, ağızları mühürlenmez ve şeytanlarla yan yana getirilerek zincire vurulmazlar.
Hz. Fatıma, "Ya Resulallah, melekler onları cehenneme nasıl götürür?" diye sordu. Resulullah şöyle cevap verdi. Erkekler sakallarından, kadınlarsa perçemlerinden ve zülüflerinden tutularak götürürler. Ümmetimden nice yaşlılar vardır ki onlar vah şu yaşlılığa, eyvahlar olsun yazıklığa diye feryat ederek sakallarından tutulup cehenneme sürüklenirler. Ümmetimden nice gençler vardır ki onlar da saçlarının perçemlerinden tutulup cehenneme sürüklenirken eyvahlar olsun gençlere ve nice güzel yüzlü kimseye diye bağırışırlar. Ümmetimden nice kadınlar vardır ki perçemlerinden tutulup cehenneme sürüklenirler. Bu esnada eyvah rezil oldum, üstüm başım açıldı, örtüm düştü diye feryat ederler. Nihayetinde hepsi cehennem bekçisi Malik'in yanına getirilir. Malik onlara baktıktan sonra meleklere dönerek bunlar da kim? Bana teslim edilen günahkarlar arasında bunlar kadar tuhaf olanlarını hiç görmedim. Ne yüzleri kararmış, ne gözleri kaymış, ne de ağızları mühürlenmiş. Şeytanlarla yan yana bağlanmışlar, boyunlarında zincirlere ve kelepçelere de vurulmamışlar der. Bunun üzerine melekler böyle emredildi. Biz de onları bu şekilde aldık ve getirdik derler. Malik getirenlere, ey günahkar topluluğu, sizler kimsiniz diye sorar. Bu hadisin bir başka rivayetinde melekler bu kimseleri tutup götürürken onlar, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bize yardım et diye seslenirlerdi. Fakat cehennem bekçisi Malik'i gördüklerinde onun heybetinden ötürü Hz. Muhammed'in ismini unutacaklardır. Malik, siz kimsiniz diye sorduklarında onlar, bizler kendilerine Kur'an indirilen ve Ramazan orucu tutan ümmetiz diye cevap verirler. Malik, Kur'an Hz. Muhammed'e indirilmiştir der. Onlar Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ismini duyar duymaz, işte bizler Hz. Muhammed'in ümmetindeniz diye bağırırlar. Malik ise onlara, Kur'an'da sizleri Allah'a karşı gelmekten sakındıracak, günahlardan nehyedecek bir ayet yok muydu diyerek onları susturur. Daha sonra bu kimseler cehennemin kenarına getirilir. Bir ateşe bakarlar, bir de zebanilere. Ardından Malik'e, ey Malik, bize biraz izin ver de kendimiz için ağlayalım derler. Malik onlara izin verir. Öyle ağlarlar ki gözyaşları tükenir ve gözlerinden kanlar akmaya başlar. Bunu gören Malik, keşke bu ağlayışları dünyadayken olsaydı ne güzel olurdu. Eğer o zaman Allah korkusundan dolayı ağlasaydınız, bütün cehennem ateşi size dokunmazdı der. Sonra Malik zebanilere onları ateşe atmalarını emreder. Zebaniler onları ateşe attıklarında hepsi birden La ilahe illallah diyerek bağırırlar. Onları duyan cehennem ateşini geriye çeker. Malik bu durumu görünce, ey cehennem, onları yakala, ateşinle sar diye emir verir.
Cehennemde onlar la ilahe illallah derken ben bunu nasıl yapabilirim der. Malik, onları ateşine alacaksın. Zira arşın sahibi Yüce Allah'ın emri bu şekildedir der. Bunun üzerine cehennem onları ateşe doğru çekmeye başlar. Ateş kiminin ayağına, kiminin diz kapaklarına, kiminin beline, kiminin de boğazına kadar yükselir. Ateş yüzlerine doğru çıkmaya başladığında Malik, onların yüzlerini yakma. Zira onlar dünyada pek çok kere Allah Teala'ya secde ettiler. Kalplerini de yakma. Çünkü pek çok kere Ramazan orucu tutarken susuz kaldılar der. Onlar cehennemde Allah'ın dilediği kadar kalırlar. Cezalarını çekerken de devamlı olarak Ya Erhamer Rahimin, Ya Hannan, Ya Mennan, ey merhametlilerin en merhametlisi, ey iyilik ve ihsan sahibi, bizi kurtar diye yalvarıp yakarırlar. Allah Celle Celaluhu isyankar ve günahkarlar hakkında böylece hükmünü gerçekleştirdikten sonra Cebrail Aleyhisselam'a, Ya Cebrail, Muhammed'in ümmetinin günahkarları ne yapıyorlar diye sorar. Cebrail, ey Allah'ım, siz onların durumunu herkesten daha iyi bilirsiniz der. Allah Teala, git ve onların ne durumda olduklarına bir bak diye emreder. Cebrail aleyhisselam Malik'in yanına varır. Malik cehennemin ortasında ateşten bir minber üzerine oturmaktadır. Cebrail'i görür görmez ona olan hürmetinden dolayı ayağa kalkar. Ona, ey Cebrail, seni buralara getiren sebep nedir diye sorar. Cebrail aleyhisselam, Muhammed'in ümmetinden günah işleyen asilere ne yaptın diye sorar. Malik, onların durumu ne kötü, kaldıkları yer ne kadar dar. Ateş onların bedenlerini kavurdu, etlerini yedi bitirdi. Ateşin yakmadığı yer olarak imanın parladığı yüzleri ve kalpleri kaldı der. Cebrail aleyhisselam, üzerleri kapatılan kapıyı kaldır da onlara bir bakayım der. Malik, kapağın açılması için bekçilerden birine emir verir. Kapak açılınca Cebrail'i ve onun güzel şemailini gördüklerinde azap meleği olmadığını anlarlar. Kendi aralarında bu da kim? Şimdiye kadar onun kadar güzel yaratılışlı birini görmedik derler. Malik, bu Cebrail'dir. Hz. Muhammed'e Allah Teala'nın vahyini getirdi diye onu tanıtır. Onlar Hz. Muhammed'in ismini duyunca hepsi birden Muhammed diye haykırırlar. Sonra Cebrail'e, Muhammed'e selamımızı ilet. Günahlarımızı onunla bizim aramızda engel koyduğunu ve bizim kötü halimizi anlat derler. Cebrail geri döner ve Allah Teala'nın huzuruna çıkar. Allah Celle Celaluhu, Muhammed'in ümmeti nasıldı, ne haldeydiler diye sorar. Cebrail, ey Rabbim, onların durumu çok kötüydü ve kaldıkları yerde çok dardı der.
Allah Celle Celaluhu, peki onlar senden bir şey istediler mi diye sorar. Ey Rabbim, evet. Peygamberlerine kendilerinden selamlarını ulaştırmamı ve durumlarının kötü olduğunu bildirmemi istediler. Allah Teala, o halde git ve ona ilet. Cebrail hemen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir. Resulullah bu sırada cennette her kapısı altından iki büyük kanat kapıdan oluşan toplam 4000 kapısı bulunan saraydadır. Cebrail, ya Muhammed, buraya cehennemde azap çekmekte olan büyük günah sahibi ümmetinin yanından geliyorum. Sana selam gönderiyorlar. Hallerinin perişan olduğunu da iletmemi istediler der. Resulullah bu haberi alır almaz hemen arşın altına gelerek secdeye kapanır. Daha önce hiç kimsenin yapmadığı bir şekilde Rabbül Alemine hamdü senada bulunur. Allah Teala başını kaldır, ne dilersen onu iste, sana verilecektir. Şefaatçi ol, şefaatin kabul olunacaktır buyurur. Allah Azze ve Celle'nin bu buyruğu üzerine Resulullah Aleyhisselatu Vesselam, ey Rabbim, ümmetimin günahkarları hakkında hükmünü yerine getirdin, onlara cezalarını verdin, bana onlar hakkında şefaat etme yetkisi ver der. Allah Teala, senin onlar hakkındaki şefaat talebini kabul ettim. Şimdi onları çıkarmak üzere cehenneme git ve ümmetinden La ilahe illallah diyen herkesi çıkar buyurdu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem cehenneme gider. Cehennem meleği Malik, Resulullah'ı görünce ona tazim olarak hemen ayağa kalkar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ona, ey Malik, ümmetimden büyük günah işleyenlerin durumu nasıldır diye sorar. Malik, onların hali çok kötü, kaldıkları yer çok dar der. Bunun üzerine Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona, kapıyı aç, onların olduğu bölümün kapağını kaldır der. Cehennemdeki müminler Hz. Muhammed'i gördüklerinde hepsi birden, ey Muhammed, ateş bedenlerimizi, ciğerlerimizi yaktı, kül etti diye bağırırlar. Resulullah onları cehennemden çıkarır. Ateş onları yiyip bitirmiş ve adeta kömür gibi olmuşlardır. Resulullah onları cennetin kapısının önündeki Hayavan yani Hayat adlı bir nehrin kenarına getirir. Onlar bu nehre girerek yıkanırlar. Nehirden yüzleri ayın 14'ü gibi ak yüzlü ve sürme gözlü gençler halinde çıkarlar. Alınlarındaysa şöyle yazılıdır. Bunlar Rahman olan Allah'ın cehennemden azat ettiği kimselerdir. Daha sonra bu kimseler cennete girerler. Müslümanların cehennemden çıkarıldığını gören diğer cehennemlikler, keşke biz de Müslüman olsaymışız. Onlar gibi biz de buradan çıkardık derler. Nitekim Allah Teala bir ayet-i kerimede onların durumunu şöyle bildirir. İnkar edenler zaman zaman keşke biz de Müslüman olsaydık diye arzu ederler. Hicr Suresi 15 Taksim 2.